Horizon eleyici videosuna hoş geldiniz efendim. Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Bu arada sonbahar sezonu geldi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yalnız 8 kişi başlamışız. Bu video kısa sürebilir. Kazanırsak. Orada bir arkadaş gördüm. Ya böyle bir durumda baktığınız zaman duman aramak çok daha mantıklı hale geliyor. Çünkü zaten çok kişi yok. Yarışarak çok da bir yükselemeyiz. Önce yüksek bir level bulmak gerekiyor. Neymiş alan? Tamam, çok uzak sayılmaz. Evet. Arkadaş, adamların ilk bulduğu araba benden yüksek level ve ikisinin de. İyi bari telafi ettik. Güzel, telafi ettik o farkı. Ne kadar fark etti? Bir miktar fark etti. Ford Focus iyidir ama Audi RS varken tabi 5'in en iyisi diyemeyiz buna. Valla dağa çıkalım ya. O dağdaki dumana da bir bakalım. Bir şey çıkacağından değil de belki. Oradan da yüksek bir şey çıkabiliyor bazen. Yine de ne olur ne olmaz diye bakacağız o yüzden. Evet, çıkmadı. Ya burası iğrenç bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle saçma sapan durumlar olabiliyor.
Ne?
Şöyle duman bakalım. Duman yok.
Normalde de 20
Bu tepede biraz takılalım ya. Dumanlara bakarız. Duman düşünce. Ama bu tepeden çok güzel duman çıkacak gibi değil tabi. Öyle de bir şey var.
Olsun abi olsun aynen. O sıkıntı bir de sıkıştırdı elemanlar bizi tam. Kırmızılar oynayacağım yine. Alamazsak döneriz sola döneriz hemen.
Biraz gezmekte fayda var sanırım ya.
Al al al.
Aynen. Mesela ben bunları görmemiştim.
Hadi Ares.
3 level lensiye verip duruyorsun oyun. Sinirlenmeye başlıyorum. Sihirlenmeye başlıyoruz.
Ay amına koyayım çocuğu.
Şuralarda kalsam olur ya. 9 level Aventador buldu bir arkadaş. Harika. Gerçekten. Şimdi o arkadaşı bulmak ne güzel olurdu. Bir yakalasaydım, bir ters mers.
Ben yukarı çıkıyorum.
Denk getirseydim.
Çek yaklaş yukarı doğru.
Arkadaş buralarda olabilir.
Aa, üst katta lan. Tamam sen safe.
Böyle kendimi bir göstereyim, belki yarışmak istiyorsa eğer. Ama sanki o arkadaş 9 level Aventador gibi. Neyse bakalım ya. Gelirse gelir, gelmezse kendi bilir. Alan bir daralsın.
Bravo. Bravo abi sana be. Ne yapıyorsun ya? Ha, avuk var, M4 falan var. Çek çek.
O arkadaş şu şekilde gidiyordu. Şöyle şuraya doğru.
Vallahi anlamadım.
Nereye verdi alanı? Arkama verdi. Mükemmel.
Kanka Biden yüksek ihtimal abi ne biliyor musun?
Mükemmel gerçekten.
Şuraya atladı.
Bunlara baktım mı acaba ya? Şuna bakmışımdır da aşağıdakine bakmamışımdır.
Duydun mu? Avuk'un
Buna bakmadım eminim ya. Orada var bir tane. Tamam, bunlara bir bakalım bir daha. Kesin birilerine tekrar bakıyorum ama.
Tamam tamam.
Yani ayıp bir oyun be. Adam 5 Ford Ranger aldı. Ama alan bu tarafa vermiş. Bence buradan yüksek bir şeyler çıkar. Ne dediniz o işe?
Ben karşı tarafa abi.
Tamam, bunlara bakmıştım ben, hatırlıyorum ya. Değil mi? Aynen bunlara bakmıştım. Sakin oğlum, sakin. Şurada aşağıda iki tane daha gördüm. Onlara da bakacağım. Onlardan da yüksek bir şey çıkmazsa artık zaten. İşimiz yaş yani. Ama şundan ümitliyim. Bu böyle çok kuytu köşede atmış. Bundan biraz ümitliyim açıkçası. Yani ümidim boşa çıktı. Alan dışına değil alan içine atsa belki güzel bir şey çıkabilirdi. Şimdi diğeri neydi? Diğeri neredeydi? Heh, şunu. Şunu görmüştüm. Dumandan dumana geziyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çok az kişi çünkü. Yani yüksek level de bulamadım yarışmaya cesaret etsem. Arkadaş 9 level olan arkadaş olabilir mi? Bakalım. Yok. Başka biri daha 9 level oldu. Sağımda biri var. O bayağı hızlı hareket ediyor. Bana doğru gelir mi acaba? Hiç gelecek gibi değil. Gelebilir gerçi.
Tabii.
Böyle birazcık şöyle durursam. Sağdan gelmeye çalışacak. Vallahi bizim işimize gelir sağdan gelirsen kanka. Sen 9 levellerden birisin.
100 lira.
Ama ben aptal değilim kanka. <clears throat> Ben aptal değilim. Ben o numaraları yemem. Ama gelmesi için biraz teşvik edebilirim onu. Alan geliyormuş. Gelmedi ya. Keşke gelseydi.
Yukarıdan da kesebilirsin aslında çatıya çıkıp.
Buradan güzel bir şey çıkar mı? Şansımız yaver gider mi? Şansımız döner mi? Devam et. Ya finale kalırız tabi ama ne kadar iyi bir final olur bilmiyorum. Abi ne yapıyorsun araba? Sakin ol. 10 level Aventador oldu. Şuradaki dumana bakacağım. Umarım güzel bir şey çıkar, çıkmazsa işimiz yaş. Ortamda iki tane Aventador var yani. Başımıza neler gelir bilmiyorum. 10 levelde daha ilk defa Aventador gördüm bu arada.
Şey,
Yani 10 levelde Aventador attığını bile bilmiyordum.
şey ya. Baş parmağın üstüne var.
Vallahi bekleyeceğim arkadaşlar mecbur. Şu an haritada 2 400. Bir 10 var, bir 9 var. Bir tane daha biri var, o da 5-6 falan herhalde.
Ne yapıyor sana göre. Aa kaptırdım.
Aslında ters köşeye yatırmak için bir hamle yapabilirim ama yani bu arabayla zor ya. Bir de bu da attığı bütün dumanlar hep 4 attı, 5 attı. Yani şanssız olduğumuzu oradan bile anlayabilirsiniz bu turda.
Sanki burada böyle biri varmış gibi bir his geldi. Şöyle bir izlenim aldım ama kimse de yok gibi. Evet, kimse yok. Hayret. Haritada kimseyi göremiyorum garip bir şekilde.
Bravo be abi sana be.
Nereye atabilir? Sağıma atabilir. Soluma atma ihtimali de yüksek aslında.
Abi istiyorsan burada kaldırma ya. Şurada kaldırabilirsin.
Yani buraya atabilir.
Çünkü karşı tepe dolu galiba.
Şuraya atabilir ya. Evet.
Tepe veya şuradaki evler dolu.
Şu civara atabilir. De yarışabilirsek tabii.
Şuralar dolu abi.
Yani yarışacak birini bulamıyoruz pek şu an.
Karşı araba bulabilirsin.
Şöyle burnumun ucunu soksam sayılıyor mu?
O taraflarda bir yerler dolu.
Sürücünün çıkmamış olması gerekiyordu sanırım.
Nasıl
Hadi oğlum gel buraya, gelirsin. Aşağı gidiyor. Öbürü de aşağı. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Şurada biri var da. O arkadaş kaç level acaba? Evet, bu arkadaş 10 level Aventador.
Sağ taraftan çıkıyor sana.
Bana gelmez diye tahmin ediyorum. Şöyle yapacağım. Bir kendimi göstereceğim geliyormuş gibi. Aynen.
Ya.
<laughs> İkisi de birbirinden uzaklaştı. Dur bakalım. Bu arkadaş da 4-5 level olan arkadaş.
Evet abi.
Evet, o tabii onu yakalar. Aa, yakalayamadı. Ben olsam çoktan davet etmiştim. Ben kendimi hiç riske atmam arkadaşlar. Gelirlerse yarışırız. Gelmezlerse kendileri bilir. Ama zor gibi bu saatten sonra. Kaç? 5 kişiyiz. Yani ben olmayınca arkadaşlar görüyorsunuz. Kimse birbirini eleyemiyor. Cesaret edemiyor. Korkuyorlar. Eyvah. Kötü oldu solumuzdaki arkadaş ya. Ben onun yerini de biliyordum aslında. Yani bana gelir mi şüpheli. Ben böyle sağdan sağdan gideceğim ya.
Abi hacı şuraya oynayabilirsin
Hala 5 kişiyiz. Ford Focus aldı biri 5 level. Yani gerçekten ortam çok garip şu anda. 5 kişi kaldık. Finale bir tane 10 var. <laughs> 2 tane 5 var. Bir tane 9 var. Ortam fena. Ortam curcuna. Bu ne? Buna da bakalım. Nesin sen? Aa, 6 level quartz alırım. Lan bunların... Ya sakin ol ya. Bunlardan acaba başka güzel bir şey çıkar mı ya? Ama o karşımdaki eleman nerede o? Göremiyorum adamı. Tamam, adam Final Showdown'a kaldı.
16 saniye oyna. Hemen oyna, hemen oyna.
Arabamız fena değil.
Yaptı.
Böyle dağlı taşlı yerler için. Abi herkes ayrı bir yerde. Aşağı mı verecek yarışı? Sağ şehre mi verecek?
San Martin'e dönebiliriz biz Ali Eren. İstiyorsan dön San Martin'e.
Yok. Sola verecek herhalde ya. Herkes farklı bir şey yapıyor şu an. Abi bu ne ya? Herkes farklı bir yerde.
Turn around when it is safe to do so.
Ha, sağımdaymış.
400 meters, turn right.
Ya sana güvendim ben ya. Yürü git ya. Tamam. Fena değil. Şu an ikinci görünüyoruz. Nereye atmış acaba? Bakayım. İçeri mi atmış? İçeri değil, dışarıda.
In 400 meters, turn left.
Buradan iyi geçersek
Şuraya iniyorlar. Çalışıyorlar.
Turn around when it is safe to do so.
güzel geçebiliriz buradan şu an. Aynen, güzel geçtik. Tamam.
In 400 meters, turn right.
Bu arkadaşı geçtik. Şimdi diğerini bilmiyorum. Diğeri piyasada yok. Sağımda bir yerde kalıyor sanırım o.
Turn right.
Yapma be abi.
Recalculating route. In 400 meters, turn left.
Evet, orman tabii bizim için çok kötü oldu ama yapacak bir şey yok yani. Dümdüz gidip yola bağlamak istiyorum ama tabii gidebilirsem bağlayacağım.
Vurdun mu arabayla? Yapmazsan alırız ama.
Şu Lambo'nun önünü kesersem çok iyi.
In 400 meters, turn left.
Lambo değilmiş o. Mersa'ymış. Rezalet sürüyorum. Gerçek anlamda rezalet sürüyorum. Ama yani böyle bir şey yok ya arkadaşlar.
Çok kötü sürdüm ya. Aşırı kötü sürdüm. İnşallah içeri girer bu adam. Ama yok, girmedi.
400 meters, turn sharp right.
Kötü sürdük. Çok kötü sürdük hem de. Aa, içeride mi? İçeride ama adam girmiş zaten ya.
Meters, turn left.
Çok kötü sürdük ama ikinci olduk en azından. Birincilikteydik. Yapacak bir şey yok. Sattık. Bol sattık hem de. Ama bu kadar yani, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.